Cumanız hayırlı olsun efendim. Bugün cuma günü, günlerin en güzeli. Ve bu cuma gününde sizi evinizde ziyarete geliyoruz ekran yoluyla. Dilerim Allah niyetlerimizi halisane eylesin. Birbirimize dualarımızı ortak eylesin inşallah. Çünkü sevgili Peygamberimiz şöyle buyurdu. Birbirinize günahsız ağızla dua edin. Sahabi dediler ki ya Resulallah, günah işlemeyen ağız yok. Yani herkes herkesin aleyhinde konuşabilir, gıybet edebilir, suizanda bulunabilir. Olur olur. Nasıl günahsız ağızla yani? Ne edeceğiz? Nasıl bir tövbe edelim gibi yani. O da şöyle buyurdu. Birinizin ötekinin lehinde, gıyabında olmadığı yerde dua etmesi günahsız ağızla yapılan duadır. O zaman sevdiğinize dua edin. Onun haberi olmasa da Allah'ın haberi vardır, Allah'ın bilgisi vardır. Duanızı yaparsınız, faydasını mutlaka görürsünüz, görür faydasını. Hani balık bilmezse Halik bilir diye meşhur lafımız var ya, iyilik yap denize at. İyilik yap denize at. Halik bilir, mahluk bilmezse bile. Yani insan ve balık bilmezse bile Allah bilir. Bu nedenle de bol bol dua edelim. Hele hele cuma günleri sadakayı çoğaltalım. Güzel sözü çoğaltalım ve tebessüm edelim. Herkes birbirine tebessüm etsin. Çok zor bir şey değil tebessüm etmek. Ama şerri def eder, hayrı celbeder. Tebessüm etmektir. Bugünkü duamızı efendim sizinle paylaşalım. Günümüzün duasını, cumamızın duasını paylaşalım ve o dua ile Allah'a yalvarmaya gayret edelim efendim. Duamız şöyledir. Allah'ım ben seni hamd ile tesbih ederim. Fezek İzâ câe nasrullâhi vel fetih ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca fesebbih bihamdi rabbike vestağfir. Hani fetih geldiğinde, Allah'ın yardımı geldiğinde, zirveye yükseldiğinde Allah'a hamd ile tesbih et. Ne demek hamd ile tesbih et? Tesbih et, elhamdülillah tesbihtir. La ilahe illallah tesbihtir. Allah tesbihtir. Ya Baki tesbihtir. Allah'ın isimlerinden birini zikretmen tesbihtir. Hamd ile tesbih etmek en şerefli olanıdır. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir. Demek ki bir şey başarınca hem istiğfar edeceğiz, estağfurullah diyeceğiz. Allah'ım ben hak etmediğim halde başardım. Başkası benden daha iyi olmasına rağmen bana lütfettin. Hamd ederim sana ve istiğfar ederim. Beni buna layık eyle. Demek ki zafer naraları atmak doğru değildir. Hamd sesi yükseltmek doğrudur. Delirmek doğru değil. Efendim kendini kaybetmek doğru değil. Efendim zafer sarhoşluğu doğru değil. Hamd ile tesbih etmek doğru olandır. Bir Müslümanı gayrimüslimden ayıran en büyük özellik hamdini, şükrünü, Allah'ın verdiğini, istiğfarı, bağışlanmayı unutmamasıdır. Peki devam ediyoruz. Ben seni hamd ile tesbih ederim Allah'ım.
Ya Rabbi ben zalamtu nefsine zulmen kesiren diyoruz ya. Ya Rabbi ben kendime zulmettim. Allah zulmetmez. Allah rahmet eder, Allah adalet eder, Allah merhamet eder. Kul zulmeder. Sen beni bağışla ya Rabbi. Kendime zulmettim. Küfre girerek, yanlış yaparak, hata yaparak, kusur işleyerek kendime zulmettim. Sen beni bağışla ya Rabbi. Sen suçları bağışlayanların en hayırlısısın. Suçları bağışlayan başka bir müessese varsa hata edebilir. Allah hata etmez. Allah neyi, nasıl, neden, niçin bağışladığını iyi bilendir. Onun için sen suçları bağışlayanların en hayırlısısın. Allah'ım senden başka ilah yoktur. Her şeyin başı ve ucu tevhide geliyor, Allah'ı birlemeye. Allah'ım senden başka ilah yoktur. Biz seni tesbih eder ve sana hamd ederiz. Evet. Ya Rabbi, ben kendime zulmettim, sen bana merhamet et. Muhakkak ki sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Seni tesbih eder. Yani la ilahe illallah derim mesela. Tesbih bunlardır. Ve sana hamd ederim. Elhamdülillah derim. Bunları devam edelim ve duamızı şöyle bitirelim. Ya Rabbi ben kendime zulmettim. Bana tövbeyi nasip et. Çünkü tövbe etmeden ölmek korkusu var. Adam öyle yanlış yapar, tövbe etmeden ölüp gider. Bu fecaat, felaket budur. Günah işlemek değildir felaket. Tövbeyi unutmaktır felaket. Allah'ın gafur ve rahim olduğunu unutmaktır felaket. Yoksa her kul günah işleyebilir, hata edebilir yani. Peygamberlerden hariç. Ki peygamberlerin bir çoğunun da zellesi var. Zelle nedir? Ayak sürçmesi. Günah sayılmıyor. Ufak yani. Tercih noksanlığı diyelim. Peygamberler hakkında konuşurken dilimizi şöyle bir <laughs> kıstırıyoruz yanlış yapmamak için. Allah'ın en seçkin kulları çünkü. Ya Rabbi ben kendime zulmettim, bana tövbeyi nasip et. Muhakkak ki sen tövbeyi çokça kabul edersin. Ve sen çok esirgeyensin, bağışlayansın. Allah bu duamızı kabul etsin diyorum.